Şey oynuyoruz. Torafil. Hani oynamıştık ya. Torafil'le aynı şey yani arkadaşlar. Eh. Ay ödüm koptu ya. Burada da mı var? Aman ya. Kafam kafam takıldı. En azından saniyeler kaldı. Yani yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Yani biz boşa uğraşıyoruz şu an arkadaşlar. Şimdi beni aşağı ışınlayacak. Ve ne oldu? Niye ışınlamadı? E ne oldu? Arkadaşlar bu niye bizi ışınlamadı? Aa. Robux'lusu, Robux'lusunuz ama en önde ben varım. Farkındaysanız diyecektim ama öldük. Ya farkındaysanız bizi hala ışınlamadı. Hala aynı parkurdayız. Yani onu fark edenler etmiştir, etemeyenler etmemiştir. Ay. Ama ya. Orada beni zıplatma. Bir dakika. O kim ya? Sen Jenna'sın ama. Ne oluyor lan? Bismillah. O bacon kralıydı ama ismi Jenna'ydı. Dora'nın arkadaşıydı. O zaman. Bunu fark ettiniz mi? Çok değişik şeyler oluyor. Bu hiç normal bir şey değil. Normal olan tek şey benim sizinle video çekmem. Ters tırmanmam. Ve şimdi buradan aşağı düşmem. Normal olan şey bu. Herkes geçti ya, bir ben geçemedim. Aynı parkur yukarıda da var. Pembeden. Hani var mı pembe? Ay ben ay pem, pembe diyeceğime pembe dedim. Avole öyle ula a abuli in manya.
Şimdi buradan tırmanmak daha güvenli arkadaşlar. Artık çift oynamıyoruz. Pro'lu bıraktık. Çünkü pro olunca ani panik yapıp ne oluyor? Düşüyoruz. No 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 no. Eh eh eh. Tamam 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 tamam. Jakin oy. Jaikin joy. Eh. Eh. Hiçbir sıkıntı olmayacak. Sıkıntı yok arkadaşlar. <clears throat> Neyse biz devam edelim. Ben bir taktik uygulamam lazım ki orayı geçelim arkadaşlar. Da. Bus yukarı, bus yukarı. Adımı vanası. Ay o şarkı aklımda kaldı kız. Kız ne lan? Allah bismillah. Lakkulekke. Lakkuleke. <laughs> Ben video çektikçe çektikçe çek, konuşmayı unuttum. Ben şarkı söylemeyi bilmiyorum. Oha, aynı parkurdan var. Yuh artık benim. O ses çıkarmadım saysak. İlk defa bu kadar yüksek çıkartıp feel'ı bitirdim. Feel ama feel. Bismillahirrahmanirrahim. Sıkıntı yok. İyi. Bitti. Aa, biz bunu daha önce de bitirmiştik gerçi. İlk defa bitiriyorum. Ne? Onu... Yana yana yanıyorum ben. Yana yana. Yanıyorum yana yana. Ay, yanmayı bırakalım. <clears throat> Ay uykum geldi. üç yüz liram var. Ne kadar şanslıyım. Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz bak şimdi. Önce pembe vardı, sonra mavi çıktı, sonra gene pembe çıktı, sonra gene mavi çıktı. Sonra turuncu, sonra e, gri, gri. Ay, sonra gri çıktı galiba. Hatırlamıyorum. Ama neyse, yeni parkura başladık.
Ay aklımda kaldı be. Ef. Bir çık. Sen Robux'lusun. İmkansız. Baconlar Robux'lu olmaz. Saçın Robux'lu senin. Hii, arkadaşlar o baconmuş ama noob bacon. Bak noob ama bacon. Bak noob ama Robux'lu. Vay be. Vay be. Benim şanardım arkadaşlar. Robux'lular pulolul. Ama şimdi o baga giymiş. Bir onu banyamış. Bekle, az önce oyuna giyen var ya Aydam. Aydam. Üstünde şey ismi Jennifer'dı. Agril Jennifer. O adam şey olabilir mi? Neydi? Dora var ya, Dora bir tane adam var. Dora karakteri yapmış Roblox'ta. Onun arkadaşı olabilir mi? What the heck? Oh my gosh. Oh my gosh. Bu imkansız. Ama bu, bu gerçekse yani o gördüğüm benim bildiğim baconsa, benim bildiğim Jennifer baconuysa e, demektir ki ismine Jennifer koymayacaksın canım. Hesap banlandı kesin onun. Söyleyeyim, banlanır da banlanacak. Bu da buraya gelmiş kız. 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 Evet arkadaşlar, dayanabilirim. Tekrar yapabilirim. Sıkıntı yok benim için. Kanalıma abone olduğunuz için çok sağ olun arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşürüz. Bay bay. Yani direkt bay bay. Bay bay. View.